Hoş geldiniz dostlar. Bakalım bugünkü enerjiniz ne durumda? Oo, kırık kalp. Üzüldünüz mü? Neye üzüldünüz? Kalbiniz kırılmış. Aşk ilişkisi mi? İş ilişkisi mi? Ee, artık ne üzdü sizi bu kadar? Kalbiniz ortadan ikiye ayrılmış, gözyaşı döküyorsunuz. Belki ummadığınız insanlardan darbe aldınız, yara aldınız. Ama e, her şerde bir hayır vardır. Geçmişi bırakın diyor. Önünüzde güzellikler var bence. Bakalım ikinci kartımız ne diyor? Oo, niye kalbiniz kırılmış? Kıskançlıktan. Sizi çekemeyenler var etrafınızda bakın. Kıskanç insanlar var etrafınızda. Dikkat edin. İnsanlar sizi çok kıskanıyor. Bu demektir ki siz çok başarılısınız. Her bakımdan e, mutlaka onlardan e, daha üst konumdasınız ki kıskanılıyorsunuz. Bu da bunun olumlu açıklaması. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.